Yazmaya çocukluğumda başladım. Fakat küçükken hiç e, kitabım olmadı. Annemin beni küçüklükten beri bir evlendirme çabası vardı. Babamın da okutmama çabası vardı. Ben dedim okumuyorum. Babam okutmuyor dedim. O beyefendinin de babasının vasiyeti okumak isteyenleri okut. Bir anda beni evlendirdiler. Eşim kitaplara karşı biriydi. Yazdığım şarkı sözlerimi, şiirlerimi yakıyordu. Şiir okuyorum. Aa diyorum, ne kadar güzel bir şiir. Benim tarzıma da çok benziyor. Sonuna geliyorum, Özgül Bingül Ayhan yazıyor. O kadar çok yazıyorum ki şu an çıkardığım on tane kitabım var. Ee, ve çıkacak olan hazırda üç tane kitabım var. Aslında ben aşk yazarıyım. Yani aşkı sevmeyi belki de hani sevmeden evlendirildiğim için böyle kafamda hayaller kuruyorum. Solar Güller kitabımın klibini de çıkardık şu an. Bir hafta oldu. Konuşacak kimsesi olmayan insanlar daha çok yazmalı. Günlük tutmalı en azından. Yani ne şekilde olursa olsun hani yazdıklarım biri tarafından okunur mu diye korkmadan yazmalılar. Ben Özgül Bingül Ayhan, otuz dört yaşındayım. Yazmaya çocukluğumda başladım aslında. Yani seçilmiş bir insan olarak görüyorum kendimi. Doğuştan gelen bir yetenek. Küçükken biliyorsunuz e, kitap kitaplarımız, okul kitaplarımız parayla alınırdı ve biz alamazdık durumumuz olmadığı için. Ee, okumaya da o Türkçe kitaplarında başladım aslında. Yani baştan sona bitirirdim bütün o kitapta yazan şiirleri. Fakat küçükken hiç e, kitabım olmadı. Ta ki ilk kitabım Kelepçeli Sevdam'ı çıkarana kadar. Ne zaman ki o kitabımı çıkardım, <clears throat> ilk imza günüme gittim ve o kitap fuarında kitap almaya başladım ilk defa. Ee, kaç yaşındaydım? yirmi iki yaşındaydım o zaman ilk kitabım çıktığında. Annemin beni küçüklükten beri bir evlendirme çabası vardı. Babamın da okutmama çabası vardı. Aslında kesinlikle okutmam diyen bir baba değildi ama okutacağım diyen bir baba da değildi. Ama ben her gece Allah'a dua ediyordum. Allah'ım beni ne olur okula gönder, Allah'ım beni okula gönder. Her gece her gece dua ediyordum ki kendimi hep rüyalarımda okulda görüyordum. Okulun bahçesinde, sınıfta. Sonra Ortaokulda iki yıl ara verdim. Ortaokul bittikten sonra iki yıl okula gitmedim ki on sekiz yaşına gelmiştim. on sekiz yaşındaki kişiler üniversiteye başlamıştı. Liseden mezun olmuşlardı. Ben on sekiz yaşındaydım. Bir gün yanlış bir numara çevirdim. Kimsiniz dedi adam. Dedim abi kusura bakma yanlışlık oldu. Yok dedi, siz kimsiniz? Hani eski eşim mi arattırıyor sizi falan gibisinden konuşunca yok dedim, ben sizi tanımıyorum. Bursa'da yaşıyorum. Beyefendi de Kocaeli'de yaşıyordu. Sorularını sürdürünce sen okuyor musun, okumuyor musun hani şüphelendiği için ben dedim okumuyorum. Babam okutmuyor dedim. O beyefendinin de babasının vasiyeti okumak isteyenleri okut olmuş. Sonra Kocaeli'den Bursa'ya geldi ve beni liseye yazdırdı. Evlendirme çabalarından kurtulmuştum annemin. Sürekli eve görücüler geliyordu hala ama ben gazeteci olmak istiyordum. Ee, annemle yaşıyordum bu arada. Babamdan ayrılmıştık. Ee, annemle babam boşandıktan sonra e, lise son sınıfı annemin yanında okumuştum. Daha sonra hatta bavulumu falan da hazırlamıştım. Kıbrıs'a gidecektim gazetecilik okumak için. Sonra bir anda beni evlendirdiler. Üvey babam. Ee, başlık parası. Evlendim. Sevmeden evlendim tabii ki. Eşim kitaplara karşı biriydi. Hani erkekler, bazı erkekler diyeyim, kendinden daha zeka seviyesi üstün olsun istemezler. Yani kitap okumamı istemiyordu. Kitaplarını yakarım diyordu. Hatta ben bütün kitaplarımı toplayıp arkadaşımın evine götürmüştüm yakmasın diye. Yazdığım şarkı sözlerimi, şiirlerimi yakıyordu. Her an her yerde yazmaya devam ettim. Evet, belki okumak için kitabım yoktu ama telefondan karşıma ne çıkarsa, sözler, yazılar sürekli okuyordum yani. Elime ne kitap geçerse, gazete, dergi, kitap, yani hiç ayırt etmeden okuyordum. Hani şu an bana sorarsanız hangi kitabı tavsiye edersiniz diye, bütün kitapları tavsiye ederim. Yani benim tavsiye ettiğim kitabı siz beğen, beğenmeyebilirsiniz. Başkaları beğen, birinin beğendiği kitabı başkası hiç beğenmeyebilir. Bu yüzden herkesin tarzı farklı. Okuma tarzı, yazma tarzı farklı. İmza günüme gelen bazı gençler oluyor.
Bir tanesi cebine şiir koymuş ve abla ben de yazıyorum dediğinde ki tam böyle toplanıp artık gidiyorduk. Binlerce kişi gelse de hiçbir imza, kitap imzalatmaya hiç kimse gelmemiş olsa da o gün o son gelen çocuk benim için çok önemliydi. Yazdıklarımı internette paylaşıyordum. Sonra internette gezerken şiir okuyorum. Aa diyorum, ne kadar güzel bir şiir. Benim tarzıma da çok benziyor. Sonuna geliyorum, Özgül Bingül Ayhan yazıyor. O kadar çok yazıyorum ki yazdıklarımı unutuyorum artık. Yani hiçbir ezberimde yok. Yazıyorum, yazıyorum, bırakıyorum. Hani bana diyorlar şu an bu kadar kitabı hangi ara yazıyorsun? Ben her an yazıyorum, her dakika yazıyorum. Belki şu anda da yazıyorum kafamda. Ee, çalışırken yazıyorum sürekli. Ee, ses kaydı alıyorum. Şu an çıkardığım on tane kitabım var. Ee, ve çıkacak olan hazırda üç tane kitabım var. Onlar da sanırım bir iki hafta içinde elime ulaşmış olur. Aslında ben aşk yazarıyım. Yani aşkı sevmeyi belki de hani sevmeden evlendirildiğim için böyle kafamda hayaller kuruyorum. Aşkla sevgiyle ilgili hep kitaplar yazıyordum ama gördüm ki e, kitap fuarlarında aşk kitapları satılmadığı için çocuk kitabına yöneldim. Şu an bir yazarlık kursuna gidiyorum. Ee, orada çocuk kitapları yazıyoruz. Ee, hali hazırda birçok dosyam var bilgisayarımda. Şu an çıkacak olan e, iki kitabım kişisel gelişim. Bir tanesi de şarkı sözlerinden oluşan bir kitabım. Öp Beni Kalbimden kitabım ayrılık yazıları ile ilgili bir e, kitap aslında. Solar Güller kitabımın klibini de çıkardık şu an. Bir hafta oldu. O da şarkı sözlerimden oluşan bir kitap. Yaklaşık yüz altmış besteden oluşuyor. Diğeri Bendeyim. Gençlere örnek olmak istiyorum. Yaşadıklarımdan yola çıkarak onlara e, kendinizi sevin diyorum bu kitapta da. Yani hiçbir şey kendimizden daha değerli değil ki kendimi seversem ben seni de sevebilirim. Her şeyi sevebilirim. Önce kendim. Zaten kitaba ismini veren Solar Güller e, şarkı sözlerimi de klipleştirdik. O da yeni çıktı. İnşallah beğenilir. Yazmak isteyen kişilere e, genelde içine kapanık e, olan kişiler, e, kimseyle derdini paylaşamayan insanlar, daha da de, depres, depresyona girmiş kişiler oluyor ve konuşacak kimsesi olmayan insanlar daha çok yazmalı. Günlük tutmalı en azından. Yani ne şekilde olursa olsun hani yazdıklarım biri tarafından okunur mu diye korkmadan yazmalılar.
Bursa Edebiyat Festivali çok güzel bir etkinlikti. Birçok yazarla tanıştık ki bizim de grubu, grupta olduğumuz, tanımadığımız yazar arkadaşlarla da orada tanışma fırsatımız oldu. Ama daha çok isterim ki genç yazarlara da yer verilsin. Daha küçük yaşta olan bu işe yeni adım atmış yazarlara da yer verilmesini çok isterim. İlk imza günümde e, tabii çok heyecanlıyım. İşte e, öğretmenlerimi, arkadaşlarımı çağırıyorum gelsinler diye. E, tabii öyle olmuyor işin aslı. Yani geleceğim diyenler gelmiyor. Bir beyefendi geldi. Ben dedi başkasının adına kitabı imzalatmak istiyorum dedi. Tabii ki dedim, neden olmasın. Ee, sonra İlhan Değerli dedi. <laughs> Ben ismini yazdım ve başladım ağlamaya. İmzamı atamıyorum bir türlü. Ee, sonra ağladım, ağladım, ağladım. O benim Türkçe öğretmenimdi. <laughs> Kitabımı alması için birini göndermişti ilk imza günüme. Bu benim için çok değerliydi.